Yayını beğenmemiş olan arkadaşlar birer tane beğeni bırakırlarsa çok çok mutlu olurum. Başladık. Galatasaray İngiliz devi Manchester United'ın stoperi Lindelöf'e kancayı taktı. Lindelöf bildiğimiz bir oyuncu aslında ama bu sene pek süre alamıyor. Nelson giderse Lindelöf direkt, yani Lindelöf'ü alır mıyım? Biraz farklı da profiller. Yani Lindelöf e, kalıplı sağlam bir oyuncu ama yani bilemedim. Nelson, ya biraz daha Nelson'un çabukluğunda ona benzeyen bir stoperi tercih ederdim. Cimbom ciddi talipleri olan Nelson'un devre arasında ayrılması halinde İsveçli stoper Victor Lindelöf'ü kadroya katacak. Böyle bir haber var. Ben tabii size aslında bilgiyi aktardım. Galatasaray Eden Hazard'la görüşüyor. Eden Hazard şu an Galatasaray'ın gündemindeki isimlerden biri. Birazdan en sonda Eden Hazard'ı da konuşacağız zaten. yirmi sekiz yaşındaki stoper oyuncusu kariyerinde Vasteras S K, Benfica ve Manchester United formaları giydi. Manchester United formasını yüz doksan yedi kez giyen Lindelöf üç gol katkısı sağladı. İsveçli stoperin piyasa değeri on sekiz milyon euro. Lindelöf sabahın haberiymiş. Manchester United ile sözleşmesi iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyormuş ama bu sene bu arkadaş e, çok fazla süre almış değil. yirmi sekiz yaşında, bir seksen yedi boyu var. E, boyu iyi yani bir stopere göre. Şöyle baktığımızda e, sağ stoper esas pozisyonu, Nelson'un pozisyonunda oynuyor. Sağ bek de oynayabiliyor ama ben o çabuklukta görmedim çok fazla. Artı altı numara yazmışlar buraya. Burada daha önce oynadığı takımları görüyorsunuz ve şurada da bu sezonki performansını görüyorsunuz. Avrupa Ligi'nde sadece bir maçta doksan dakika forma giymiş. Onun dışında çok da e, süre alamamış e, bir isim. Ben Lindelöf'e açıkçası çok ihtimal vermiyorum. Mesela Selahattin abi de demiş ki Matias Rose varken Lindelöf anlamsız. Nelson satılırsa, haberde öyle yazılıyor. Nelson satılırsa. Ama Lindelöf bence bizim aradığımız stoper değil. Galatasaray Rashica için harekete geçti. Milot Rachica antrenmanlarda çok iyiymiş arkadaşlar. Alın size bilgi. Icardi ve Rashica antrenmanlarda çok iyiymiş. Norwich'ten kiralık olarak Galatasaray'a gelen Milot Rashica'nın takıma büyük katkı yapacağına inanan Sarı Kırmızılılar Kosovalı oyuncunun bonservisini almak için elini çabuk tutacak. Yani oyuncu yapmadan <clears throat> oyuncuyu kadroya katmak istiyor Galatasaray. Çünkü kendisini gönderdiği anda E, piyasası yukarıya çıkacak, daha da yükselecek ve almak zorlaşacak. Daha çok süre alması da bekleniyormuş. yirmi altı yaşındaki futbolcunun hem İstanbul'da yaşamak hem de Galatasaray'da olmaktan dolayı çok mutlu olduğu öğrenirken devre arasında İngiliz ekibinin yöneticileriyle masaya oturulması bekleniyor. İnşallah alırız ama e, işte şu sekiz artı üç kuralının e, maalesef kurbanı oluyorlar. Yani nasıl atacaksın sahaya? İşte belki Berkan'ı e, orada sol beke monte edersen Yusuf ve Milot Rashica'yı kullanabilirsin ama Berkan'ı e, monte edemediğinde veya başka bir yerde bir Türk oyuncu sahaya atamadığında sıkıntı yaşıyorsun. Maalesef sıkıntı yaşıyorsun. Evet, durum bu. Milot Rashica'nın bonservisinin alınmasını isteriz. Şimdi Galatasaray harıl harıl sol bek arıyor. Ben Matias Vina'yı bekliyorum. Matias Vina'nın açıkçası önde olduğunu düşünüyorum. Ama e, Ballo-Toure haberleri çıktı. Ballo-Toure'yi de yine konuşalım. Şöyle bir e, Ballo-Toure ile ilgili haberi ekrana getireyim. Patrick Van Aanholt gidecek. Fode Ballo-Toure gelecek ki sezon başında da biliyorsunuz konuştuğumuz bir isimdi. Galatasaray teknik ekibin talebi sonrasında devre arası için çalışmaları şimdiden başladı. Patrick Van Aanholt'la devre arasında yollarını ayırmayı planlayan yönetim İtalya Serie A ekibi Milan'ın Senegalli sol beki Fode Ballo-Toure için şimdiden çalışmalara başladı. Ballo-Toure'yi tanıyoruz zaten. Hani o da mesela ofansif olarak Aanholt'un çok üzerinde değil. Matias Vina hani Ballo-Toure biraz daha şey e, nasıl söyleyeyim e, fizikli, daha güçlü ama Matias Vina savunmada sıkıntı yaratmadığı gibi hücumda Ballo-Toure'ye kıyasla bir tık ötede. Van Aanholt'a veda edilecek. Oyuncuyu ikna edebilirlerse de. Devre arasında çağıracaklar. Ee, Patrick Van Aanholt'u anlaşıp yolları ayırmaya çalışacaklar. Oyuncuyu ikna ederlerse e, opsiyonlardan bir tanesi Ballo-Toure, diğeri de Matias Vina. Dün bu oyuncuyla ilgili, bu çocukla ilgili de bir yayın yaptık. Galatasaray devre arasında Patrick Van Aanholt, Matias Vina değişimi yapmak istiyor. Bana gelen sağlam bilgilerden bir tanesidir ki daha önce de haberi çıktı. Normalde bu çocuk Aanholt'un yerine geliyordu. İki tane problem yaşandı. Bir tanesi Aanholt'u ikna edemediler. Ben gitmiyorum dedi Patrick Van Aanholt.
İkincisi de zaman çok dardı. Hem Aanholt'ta problem yaşadın hem de zaman çok kısıtlıydı. Bu transfer gerçekleşmedi. Ama devre arasında ki Roma'da çok fazla süre alamıyor. Gelir bence de. Ben Matias Vina hamlesini bekliyorum. Ballo-Touré'nin de önünde tutuyorum. Sanki Matias Vina biraz daha Galatasaray'a uygun bir oyuncu gibi gözüküyor. Sizler de yazın arkadaşlar. Matias Vina mı, Ballo-Touré mi? Ben Matias Vina'cıyım. <clears throat> Umut devre arasına kadar oynatmayacaklar. Yani ben öyle anladım. Milot Rachica mı? Yok, oynatacaklar. Teklifi devre arasında yapacaklar. Birol bin dokuz yüz beş Duba bir maç doksan dakika oynasın. Daha sol bek konusu geçmez demiş. Geçer. Duba sol bek değil çünkü. Armageddon Aanholt hücumda hiç görmedim. Lig başladığı sürede kötü bence. Ee, bakın Matias Vina demiş Red Bull. E, Red Bulut. Yani şimdi bir tane maçta, hangi maçta o? Ümraniye maçında Aanholt, e, Gomis'e golü attıran Aanholt'tur. Orada pası verdi, Gomis döndü, vurdu, attı ya. O golün pasını Aanholt verdi. Haksızlık da yapmayalım. Aslında iyi savunma yapıyor Aanholt. Fakat iyi hücum yapamıyor. Bir de şu var tabii. Ömer Bingöl transfer döneminde Matias Vina'yı çok istedim. Almamızı çok istedim demiş. Yine Aanholt gider mi? Hiç Galatasaray'ın verdiği parayı kim verir? Büyük para veriyoruz. O da doğal olarak o parayı alamayacağı için gitmek istemiyor. Ve e, doğruluğundan şüpheniz olmasın, size bir başka bilgiyi aktarayım sevgili arkadaşlar. Şöyle ekrana da gelsin. Eden Hazard. Galatasaray'ın şu an ilgilendiği isimlerden biri Eden Hazard arkadaşlar. Galatasaray şu an Eden Hazard için girişimleri, daha doğrusu devre arasında girişim yapmaya hazırlanıyor. Ee, yani diyeceksiniz ki kim gidecek, nasıl gelecek vesaire. Arkadaşlar en zayıf halkayla yolları ayırır Galatasaray. Orada bir sıkıntınız olmasın. Eden Hazard'dan bahsediyoruz burada. Çok fazla süre alamıyor. Dün de yayında anlattım. Hikaye şu, hikaye şu derken bana gelen bilgi şu. Eden Hazard'ın menajeri ve kendisi Galatasaray yönetimine şu an Real Madrid'den ayrılmayı düşünmüyoruz. Ama ilk yarı kötü geçerse, Eden Hazard yeterince süre alamazsa Galatasaray'a gelebilir.
Devre arasında tekrardan görüşelim. Devre arasında tekrardan görüşelim diyorlar arkadaşlar. Eden Hazard'la ilgili durumda bu. üç maçı var. Avrupa'da özellikle bir maçta bir gol bir asist yapmış. Ee, şu ana kadar çok yeterince süre alamıyor. Bence Eden Hazard'ı gönderecekler arkadaşlar. Benim kişisel fikrim. Bence Eden Hazard'ı tutmayacaklar. Galatasaray'da masadaki en güçlü, en sağlam opsiyonlardan biri. Evet, Eden Hazard'la ilgili durumda <clears throat> bu şekilde diyebiliriz. Başka şöyle bakıyorum. Ee, soru var mı, yorum var mı? Onlara bir bakalım. Onları da paylaşalım. Red Bulut Eyüp abi, ben Lindelöf'e karşıyım. Nelson kalsın. Onun yerine hatta Hazard da olmasın. Ben de bir Belçikalı vatandaş olarak onu şahsen istemem. Raheem Sterling şu anki piyasa değeri ne kadardır sence abi? Sterling bilmiyorum. Bakmak lazım. Armageddon bek dedin, hücum savunma yapacak, eksi olursa bek olmaz. Yani asli görevi e, savunma, bir kere onu iyi yapacak. Hücumda da ekstra katkı verebilmesi lazım. Cimbom bin dokuz yüz beş, Arnold bence abartıldığı kadar kötü değil. Ofansif olarak performansını Kerem düşürüyor bence demiş. Veya o Kerem'in performansını düşürüyor yeterince katkı veremediği için. Nereden bileceksin? Birol bin dokuz yüz beş bize daha az süre bulur bu yabancı kuralı varken demiş. <laughs> Doğru söylüyorsun. Umut Kerem Atletico Madrid'e giderse welcome Hazard demiş. Kerem Atletico Madrid'e şu görüntüde zor gider maalesef. Çok iyi bir e, süreç geçirmiyor. Ama Kerem iyi bir futbolcu. Ayağa kalkacağına da e, inanıyorum. Tam olarak Ömer Bingöl gibi düşünüyorum ben de. Kerem e, pardon Arnold savunmada iyi, hücumda kötü, etkisiz. Mehmet Emektar, abi bizim yerli futbolcu bulmamız lazım. Lazım, doğru. Gündemde de Çağlar Soyuncu, Mert Müldür, ee, başka Çağlar Soyuncu, Mert Müldür, Cengiz Ünder, Kaan Ayhan gibi isimler var. Mertens sola geçse Hazard'a gerek kalmaz demiş Cimbom bin dokuz yüz beş. Bora Gümüş, Çağlar'la ilgili bir bilgi var. Galatasaray'ın Çağlar'la ilgili bir e, planı var. Ama onu bir başka yayında anlatacağım. Hatta büyük ihtimal yarın sabah bir erken vakit bant yayını çekeceğim. Orada anlatacağım. Çağlar, Kaan, Mert, Cengiz Ünder, bu oyuncuların hepsinin kapısını çalacak Galatasaray. Harıl harıl.
Peki arkadaşlar, yayını beğendiniz mi? Bakayım kaç beğenimiz olmuş? yüz otuz bir beğenimiz olmuş. Çok az. Vallahi az izleniyoruz ya. Moralim bozuluyor. Yayını beğenin sevgili arkadaşlar. Bu transfer bölümünü ayrıca da kesip atacağım. Oradan da izlersiniz gene. Gazi iyidir. Eyüp abi, Dursun Özbek boşuna bu T F F Ali Koç izin vermezse Yusuf'un statüsü değişmez abi. Doğru. Değişmeyecek zaten. O belli oldu. Mehmet Büyükekşi değiştirmeyeceğiz dedi yani. Mehmet Emektar abi, Kerem Aktürkoğlu arkasında oynamak bence çok zor bir iş. Kerem defansa yardıma gelmiyor ve arkasındakini ileri çıkmasını da istemiyor. Bora Gümüş de demiş ki beğeni sayısında düşüş var. Beğenelim arkadaşlar yayını. Bu şekilde bir destek atmış. Peki. Müsaade istiyorum. Saat dokuzda Günay Sentürk'le yayınımız var. Ee, birazdan Musa Yıldız Derin Haber'de yayın yapacak. sekizde galiba We Are The Best'in yayını var. Canlı yayınlar devam edecek. Ee, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.